Sağlık.
LYS sınavı geride kaldı. Artık üniversite ve meslek seçimi zamanı. Peki üniversite adayları bu konuda nasıl bir yol izlemeliler? Şimdi bu konuyla ilgili olarak karşımızda Samanyolu Haber ekibinden arkadaşımız Emin Can Şahin var. Biz de sözü Emin Bey'e ve konuğuna bırakalım.
Evet, lisans yerleştirme sınavını geride bıraktık ve artık üniversite adayları için ikinci bir süreç başlıyor. Tabii ki üniversite seçimi ve aynı zamanda da bölümleri, doğru bölümü tercih etme zamanı geldi. Bununla ilgili olarak da bugün bir konumuz var yanımızda. Yıldız Teknik Üniversitesi Direktörü Profesör Doktor İsmail Yüksek efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Sağ olun, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Şu anda da çok güzel bir kampüsümüzdeyiz. Çok güzel bir alandayız. Sizin de hoş geldiniz öncelikle.
Yıldız Sarayı'nın bahçesi. Yıldız Teknik Üniversitesi zaten tarihi geçmişle geleceği birleştiren bir üniversite. O nedenle de öğrencilerimize hem tarihi hem de geleceği gösteren bir ortam sunuyor.
Peki efendim, şunu sormak istiyorum. Baştan başlayalım isterseniz. Siz de bir eğitimcisiniz aynı zamanda. Yıldız Teknik Üniversitesi hangi imkanları sunuyor öğrencilerine? Seçim zamanı tam şu anda.
Şu anda tabii bilgi birikimiyle 102 yıllık bir üniversite. Dolayısıyla her konuda oturmuş bir yapısı var. Laboratuvarından eğitim öğretim kadrosuna kadar güçlü bir ekibi var. Dolayısıyla birçok alanda eğitim öğretim ve diğer aktiviteler açısından her türlü imkanı öğrencilerimize sunmaktayız.
Peki şu anda bir 9'unda başladı sanırım yanılmıyorsam. Tanıtım günleri var üniversitede. Bununla ilgili olarak nasıl öğrencilerin talebi, sonrasında öğretim üyelerinizle, akademisyenlerle de görüşme imkanları buluyorlar. Nasıl bu konudaki gelişmeler? 2 gün oldu gerçekten.
Gençler epeyce ilgi gösteriyor. Bölümleri merak ediyorlar. Bölümlerde ne yapılıyor? O ilgili bölümle ilgili hocalarımız onlara gerekli bilgileri veriyorlar. Üniversitenin yurt, yemek, spor aktiviteleri, kültürel faaliyetler, diğer faaliyetlerle ilgili bütün bilgileri onlara aktarıyorlar. Tabii tercih yaparken gençlerin her şeyi bilmesi lazım ve doğru bilmesi lazım. Buna dikkat ediyoruz. Bir de zaman içerisinde de fakülteleri, işte laboratuvarları da gezdirme imkanı oluyor isteyenlere.
Peki sizin de az önce söylemiş olduğunuz gibi gerçekten öğrencilerin bölüm seçerken, üniversiteni seçerken çok dikkatli olmaları gerekiyor. Çünkü hayatlarını şekillendiriyorlar sonuçta, geleceklerini şekillendiriyorlar. Siz de bir eğitimcisiniz aynı zamanda. Öğrencilere, üniversite adaylarına ne gibi şeylerde bahsedebilirsiniz?
Kendi oğlum da bu sene tercih yapıyor. Dolayısıyla hem evde hem de diğer ortamlarda bir kere öğrenci kendi istediği mesleği seçmeli. Severek yapacağı işi seçmeli. Zaman zaman karşılaşıyoruz. Çocuklar bir puanlarına uygun bir yer seçiyorlar ama mutlu olmuyorlar. İkinci, üçüncü seneden sonra yeniden sınava girip değişiklik yapıyorlar. Öncelikle sevdikleri iş olmalı. Türkiye'de ve dünyada iş imkanı olmalı o seçecekleri bölümün. O bölümün kadrosunun ve imkanlarının, üniversite imkanlarının iyi araştırılması gerekir. Yani şu bölümün ismi çok güzel olabilir ama iyi bir ekibi yoktur, iyi bir eğitimi yoktur. Dolayısıyla onlara da dikkat etmeleri gerekiyor.
Tabii zor bir süreç, insan hayatını etkileyecek bir süreç. Bu süreç içerisinde seçtiğiniz bölüm, seçtiğiniz üniversite, arkadaşlıklarınız, her şeyiniz gelecekteki hayatınızı etkileyecek. Dolayısıyla zor bir karar. Biraz dikkatli vermek lazım, biraz çok araştırmak lazım gibime geliyor.
Peki mesela Türkiye'de bazı isim yapmış üniversiteler var gerçekten ama hani eğitim kalitesi çok önemli. Ne kadar ismi ünlü olursa olsun. Bununla ilgili olarak da öğrencilere tavsiyelerde bulunuyor musun?
Yani şimdi biz üniversite olarak tabii kendi üniversitemizde son 5 yılda çok önemli değişikliklere imza attık. Buradaki hedefimiz de şu: dünya üniversitesi olmak, dünya ile entegre olmak ve dünyadan birçok öğrenci ülkemize çekmek için önemli adımlar attık. Bunlardan en önemlisi fiziksel altyapıyı tamamen iyileştirdik. Laboratuvarlarımızı iyileştirdik. Bir de eğitim öğretim kadromuzu güçlendirmeye çalışıyoruz. Bir hedefimiz var. Bu yıl içerisinde yabancı hoca ülkemize getirmek. 50-60 tane yabancı hoca ve 100'ün üzerinde de yurt dışındaki doktora yapmış beyin göçü dediğimiz olayı Türkiye'ye yönlendirmek. Onu yaptığımızda Türkiye'nin ilk, şu anda mühendislikte ilk 5'teyiz ama hedefimiz ilk 1'de olmak. Yani ilk 3'te değil, ilk 1'de olmak. Öyle bir hedefimiz var. 3 yıl içerisinde bunu koyduk. Bizi tercih eden gençlerin buna dikkat etmelerini özellikle istiyorum. Eğitim öğretim kadrosu çok önemli, fiziksel altyapı çok önemli, şehir içerisinde bir üniversite önemli, şehir hayatıyla beraber olmak önemli. Sosyal hayatın içerisinde olan bir üniversite olmak ayrı bir önemli. Yani bizim 40'ın üzerinde kulübümüz var. Onlarca aktivite yapıyorlar. Bunlar hem topluma katkı sağlayacak olaylar, sosyal sorumluluk anlayışı içerisinde ve toplumla entegre olma açısından çok önemli. Bizim başlattığımız geçen yıl bir uygulama var, mentörlük uygulaması. Bu uygulamada da hedefimiz şu: son sınıf, 3. ve 4. sınıf öğrencileri eski mezunlarımızla, iyi yerlere gelen mezunlarımıza bir araya getirmek ve haftada bir gün onlarla yemekte beraber olmak veya işte iş yemeğine götürmek, iş yerinde çalıştırmak, toplantıya onları katmak, onları hayata alıştırmak gibi bir projemiz var. Bu sene hizmete geçireceğimiz bir başka proje, birinci sınıflarla 3. sınıfları, 4. sınıfları eşleştirmek, abi kardeş ortamı oluşturmak, kampüs yaşamı içerisinde karşılaşacakları sorunları direkt kendileri için tayin edilen veya kendileri için oluşturulan abisinden, ablasından öğrenecek ve yaşamda onlarla problemlerini çözmeye çalışacak. Böyle bir uygulamamız da başlıyor. Yani biz bir üniversiteyi aile gibi görüyoruz. Gelen ferdi, o ailenin yeni ferdini ona alıştırmaya çalışıyoruz. Daha sonra mezunlarımızı da sürekli takip edecek bir insan kaynakları projemiz var. Bu sene içerisinde gerçekleştireceğimiz iş bulamayan, İyi iş bulup yanına arkadaş isteyen veya işte belirli performansa sahip mezunlar isteyenleri organize edip mezun ettikten sonra da mezunlarımızla devamlı bir arada olmayı düşünüyoruz.
Yani bunu şöyle diyebilir miyiz efendim? Şimdi bu üniversite ve sanayi işbirliği ile ilgili olarak öğrencilere ne gibi yararlar sağlayabilir desem?
Ya bizim üniversitemiz zaten üniversite sanayi işbirliğinde son yıllarda önemli bir atılım yaptı. Yıldız Teknopark'ı en iyi en hızlı gelişen teknopark olarak ödül aldı Bilim Sanayi Teknoloji Bakanlığı'ndan. Girişimci üniversitede biz 19. sıradaydık. Şimdi 14. sıraya geldik. Beşer beşer atlıyoruz. Gelecek sene ilk 10'dayız. Yani bunu çok iddialı bir şekilde söylüyorum. Çünkü yapılan işler, şu andaki performans, alınan projeler, üniversite sanayi işine katkılar göz önüne aldığımızda kesinlikle ilk 10'a gireceğiz. Burada tabii Teknoparkımızda onlarca hocamız, sayı da vereyim, 150'nin üzerinde hocamız sanayi kuruluşlarına danışmanlık yapıyor. Tabii bu hocalarımız lisans ve lisansüstü tezlerini, öğrencilerini bu firmalarla tanıştırıyor. Bu onların iş bulma, staj yapma, diğer imkanlarını sağlıyor. Teknoparkımızda şu anda 180 firma var. 2500 Ar-Ge mühendisi çalışıyor. 6 ay sonra bu müşterisi gelecek firmalar hepsi belirli. 250'nin üzerinde firmanın çalıştığı, 5000 Ar-Ge mühendisinin görev yaptığı Türkiye'nin en büyük teknoparkı olacağız. Bu süreç içerisinde de Teknoloji Transfer Ofisi desteği alan ilk 10 üniversiteden birisiyiz. O sayede de üniversite ile sanayi arasında arayüz oluşturan Teknoloji Transfer Ofisimizde önemli bir görev üstlendi ve hızlı şekilde bir çalışmalarına başladı. Profesyonelce bu işi yürütüyor. Çocukları mezun etmek, gençleri mezun etmek yetmiyor. En önemli şey, her zaman şükrettiğim şey bir işim var. İnsanların işinin olması önemli bir şey. Onları mezun ettikten sonra da istihdamını yapmak çok önemli. Biz bu alanda ne yapabiliriz'e geçtik. İyi yetiştirelim ama onları da istihdam edecek alanları da oluşturalım düşüncesindeyiz.
Peki, çok teşekkür ederim efendim söyledikleriniz için gerçekten. Evet, bugünkü konuğumuz Yıldız Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İsmail Yüksek'ti ve tabii ki LYS sınavının ardından üniversite hayatı ve aynı zamanda bölüm seçimi ile ilgili olarak öğrencilerin nasıl bir yol izlemesi gerektiğini konuştuk. Bizim şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Sözü tekrardan size bırakalım.
Ve şimdi kısa bir ara.